Şunu size şöyle bıraksam. <laughs> Tamam.
Değerli basın emekçileri, ekranları başında bizleyen, bizleri izleyen sevgili halkımız, e, Yeşil Sol Parti adına hepinizi sevgi saygıyla selamlayarak sözlerime başlamak isterim. E, Seçim Takip ve Koordinasyon Merkezi olarak e, gün boyu açıklamalar yapacağız. Halkımızı bilgilendirmeye çalışacağız. E, fazla bir gerginlik yaşamadığımızı, önemli bir gerginlik yaşamadığımızı hatırlatarak başlamak isterim. E, fakat hukuka aykırılıkların sadece altını çizmek için gün boyu bunları sizlerle paylaşacağız. E, partimizin, kadrolarımızın ve bütün görevli arkadaşlarımızın takip ettiğini, her kenti, her ilçeyi takip ettiğini e, bilinsin diye, takip ettiğimiz bilinsin diye e, bu hukuka aykırılıkları, saptadığımız eksiklikleri sizlerle paylaşacağız. Türkiye tarihinin en kritik seçimini yaşıyoruz. sekiz itibarıyla biliyorsunuz oy kullanma işlemleri başladı. Halkımızın yoğun teveccühü var. Oy kullanma işlemleri devam ediyor. Gençler ve kadınlar başta olmak üzere Türkiye halklarına bir kez daha oy kullanma çağrısı yapıyoruz. Kullanılacak her oy Cumhuriyet'in demokratikleşmesine, refah içinde bir ülkeye ulaşmamıza büyük katkı sağlayacaktır. Öncelikle sandığa gidip oy kullanarak demokratik iradesini yansıtan her bir yurttaşımıza parti adına en içten teşekkürlerimizi, sevgi, saygı ve selamlarımızı iletiyoruz. Seçimde görevli polis, asker, hakim başta olmak üzere her bir resmi görevliyi adil bir seçimin gerçekleşmesi adına görevini yapmaya, iktidarın emir eri gibi davranmamaya, bu konuda net bir tutum almaya davet ediyoruz. Unutulmasın ki halkın demokratik iradesine gölge düşürecek her işlem ileride adli soruşturmaya konu olacaktır. Seçim propaganda yasaklarının başlamasından sonra seçim yasaklarını ihlal eden devlet kurumlarının gücünü Erdoğan lehinde propagandaya çeviren Fahrettin Altun ve Savcı Sayan başta olmak üzere tüm saray ve A K P'lilerle ilgili suç duyurusunda bulunacağımızı kamuoyuna deklare ediyoruz. on beş Mayıs'ta Türkiye'nin bağımsız ve tarafsız yargıya kavuşmasıyla gerekli soruşturmaların yapılacağına dair inancımız da tamdır. Sandık ve okullarda görevli polis memurlarının yüz kırk iki nolu belgeyi oy kullandıktan sonra sandık görevlilerine teslim etmedikleri yönünde yaygın bir bilgi aldık. Bunun nedeni seçimlerin yenilen, seçimlerin ikinci tura kalması durumunda bu belgeyi kullanacağız demeleridir. Ee, bu açıkça hukuka aykırı.
Sandık kurulu üyelerine, sandık kurulu başkanlarına buradan çağrımızı yineliyoruz. Oy kullanan görevlilerden mutlaka yüz kırk iki belgesini alın. Mükerrer oy kullanılmasının önüne ancak bu şekilde geçilebileceğini hatırlatmak isteriz. Ee, bu saat itibariyle bize yansıyan bir dizi hukuka aykırı e, işlem var. Onları da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Birincisi şu, Yeşil Sol Parti seçmeni olduğunu düşündüğümüz, yaşı ilerlemiş ve okur yazar olmayan sayısı iki bunu iki bini bulan kişinin Vatan Partisi'nin sandık görevlisi olarak yazıldığını öğrendik. Maalesef bu yurttaşlarımızın hiçbirisinin e, bu konuda bilgisi yok ve sandık başına gittiklerinde kendilerine burada oy kullanamayacakları söylenmiş. Bu konuyla ilgili hukukçu arkadaşlarımız, e, il ilçe örgütlerimiz e, gerekli girişimlerde bulundular. İlçe seçim kurullarıyla iletişime geçtiler. İlçe seçim kurullarında bunların adına düzenlenmiş görev belgeleri var ve o görev belgeleriyle görevli oldukları yerlerde oy kullanılabilecek. Ama bu işlemlere imza atan e, Vatan Partisi'nin yerel yöneticileri hakkında suç bildiriminde bulunacağımızı buradan sizlere bildirmek istiyorum. Bir diğer sorun Urfa'nın Siverek ilçesi Çinhisar mahallesinde Çinhisar İlkokulu'nda açık oy kullandırıldığını tespit ettik. A K P'li yöneticiler ve ortakları açık oy kullandırmak istemesine karşı gerekli hukuksal girişimlerde bulunduk. İlçe seçim kurullarını bu konuda uyardık. Ayrıca e, savcılıklara suç, bilim, suç bildiriminde bulunacağız. E, bizler A K P'den ve saraydan nemalandığı için halkın iradesine ipotek koymak isteyen yerel işbirlikçileri bir kez daha uyarıyoruz. Bu yaptıkları açıkça suçtur. Urfa halkı iradesine sahip çıkacaktır. Halkımızla birlikte tek bir oyun heba edilmemesi için tüm gücümüzle mücadele ediyoruz. Yine Giresun'da Erdoğan e, pusulalara Erdoğan gelecek şekilde önceden mühür vurulduğu iddia ediliyor. Bu sadece Giresun'da değil, başka yerlerde de sandık kurulu başkanı ve sandık kurulu üyeleri tarafından sabah oy pusulaları mühürlenirken e, bilinçli olarak veya bilinçsizce bu biçimde mühürlendiklerini e, tahmin ediyoruz. E, çok sayıda e, oy pusulasında hile yapıldığı bu nedenle iddia ediliyor. E, ayrıca Yüksek Seçim Kurulu nezdinde de girişimde bulunduk. Diğer siyasi partiler de Yüksek Seçim Kurulu nezdinde girişimde bulundu. Bu oy pusulaları geçersiz sayılmayacak. Sandık kurulları tarafından e, geçersiz sayılması durumunda müşahit arkadaşlarımız, orada görevli arkadaşlarımız, itiraza yetkili arkadaşlarımız bunlara itiraz e, edecekler. Yine Kahta'ya bağlı e, Eskitaş köyünde e, Adıyaman A K P İl Başkanı'nın kardeşleri jandarma e, görevlilerinin eşliğinde köye açık oy kullandırdığını tespit ettik. Hakimin köye gidip sandık kurulu üyelerini e, üyeleriyle ilgili işlem yaptığı yönünde de bir duyumumuz var. Henüz bunu tespit edebilmiş değiliz. Bunu da yakından takip ediyoruz. Yine Mardin'in e, Koser e, ilçesine, Kızıltepe ilçesine bağlı Kırsal Eşme mahallesinde oy kullanma işlemi sırasında A K P adayının yakınları topluca oy kullanmak istedi. Duruma karşı çıkan müşahitlerimiz yaşananları telefonla kayıt altına almak istedi. Bu sırada A K P'nin adayının yakınlarından oluşan onlarca kişilik grup müşahitlerimize fiili e, saldırıda bulundu. Saldırı esnasında e, iki arkadaşımız e, yaralandı ve arkadaşlarımızın tedavisi Kızıltepe Devlet Hastanesi'nde devam ediyor. Bunlar bu saate kadar tespit edebildiğimiz hukuka aykırılıklar, her birisini yakından takip ettiğimizi, her biriyle hem seçim kurulları nezdinde hem de yargı organları nezdinde girişimde bulunduğumuzun özellikle altını çizmek isterim. Sonuna kadar bunun takipçisi olacağız. Buradan aracılığınızla da birkaç uyarı yapmak isterim. Birincisi, sadece bizim değil, siyasi partilerin müşahitlerinin işlemler tamamlanana kadar sandık kurullarında görevli olan müşahitlerin ıslak imzalı sandık sonuç tutanağı düzenlenene kadar görevlerinin başında olmasının hayati önemde olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Yine aynı biçimde ilçe seçim kurullarında görevli olan, partiler tarafından görevlendirilmiş bulunan itiraza yetkili kişilerin, hukukçuların da birleştirme işlemleri tamamlanıp ilan edilene kadar ilçe seçim kurullarındaki görevlerinin başında olmasını istiyoruz. Ayrıca halkımızı da oylarını kullanmaya, oylarına sahip çıkmaya davet ediyoruz. Türkiye halklarının demokratik iradesinin sandıklara yansıyarak zafer getireceğine dair inancımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Ee, sizinle paylaşacağımız e, bilgiler e, şimdilik bunlar. Varsa sorularınızı alabiliriz.
Ez benî eger bi Kurdî jî behs bikin, yani heta niha çi binpêkariyek çêbûye, ji ber ku weke cenabê te jî behs kirinekî dem derbarê mohrê de, derbarê ku li hinek ciya li şûna kesên endamê wan zêde berpirsên serokên sindoqan deng dane. Li ser wê eger bi Kurdî bo raya giştî hinek tiştan bêjin.
Ez dikarim vana bêjim, heya anha li çar penciya <clears throat> li dijî hukûkê me hinek tişta tespît kiriye. Yekî li Eyntabê ye, hinek rengdar, hinek dengdar haya wan jê tine ser navê partîkî wezîfe hatiye dayîn. Nêzî du hezar kesin dema çûne ser sandoqa Nikaribûne dengê xwe rayê xwe bidin. Haya me ji van heye, me bi lijneyê hilbijartinê navçê re me têkilîkî ava kir, hevalên me, parêzerên me serî lêdan. Yên ku ser navê partîkî din wezîfe dane wan, ew ê bikaribin rengê xwe, dengê xwe, rayê xwe bidin. Lê belê lazim e ji lijneyê hilbijartinê belgekî bê standin. Hevalê me ew ê alî wan bikin. Ya duyemîn, pirsgirêka duyemîn li Rewhayê, li Sîwerekê namzetên A K P û şirîkê wan xwestine li çend ciya gel eşkere dengê xwe rayê xwe bide. Dîsa hevalên me viya bi kamera tespît kirine. Lê em ji vê bang dikin li van dijî hiqûqê muheqeq em ê serî li dozger bidin, em ê serî mehkema bidin. Dîsa li Pusulayê hinek şaşî hene, wek li bajarê Giresunê û li bajarê Dinan jî. Li ser Pusulayê gere mühür li pişta Pusulayê be, lê belê li hinek ciya li pêşiya Pusulayê li ser rismê namzeta mühür heye. Hinek dibên ev ray ew ê qebûl be an ew ê qebûl nebe, em ji vê bêjin ew ray ew ê hemû qebûl bibe. Ev ya kêmasiya lijneyê sandoqayê. Dîsa li Kaxtayê, li gundê Kaxtayê Adiyamanê <clears throat> serokê bajarê A K P û naskiriyê wan, eşîra wan bi cendermeya re xwestine herkes eşkere rayê xwe bide. Haya me ji vê jî heye. Gorî ku em dizanin derheqê wî de jî derheqê wî de jî <clears throat> serokê lijneyê hilbijartinê bajarê çûye vî meseleyê tespît kiriye. Dîsa li Qoserê jî, li Mêrdînê Qoserê li taxa Eşmeyê namzetên A K P xwestine gel eşkere dengê xwe rayê xwe bide. Li dijî vî jî hevalê me îtiraza xwe anîne ziman, lê belê du hevalê me, du müşahîda me ji namzetên A K P ez bêjim <clears throat> ji ji vî zirar dîtine. Birîndar in du hevalê me, vê gel xestexanê ne, rewşa wan baş e, dikarim viya bêjim.
Aliyê beşdariyê de ez benî heta niha beşdariya xelkî çawa ye ji ber ku tê gotin ku ihtimala rekorek bête şikandin li gorî hilbijartinên borî. Sedem çi ye ku xelk îsal ew qas zêde
Ji xwe li Tirkiyeyê tevlibûna hilbijartina zêde ye, ne wek li wek dewletên din ye, wek Ewropa, wek Amerîka nîne. Li wan dewleta da tevlibûna hilbijartinê em dikarin bêjin sed da çil, pêncî, şêst lê belê ji berê de li Tirkiye tevlibûna hilbijartina zêde ye. Gel bi sed da heştê û pênc tev li hilbijartina dibe. Ez bawerim di vî hilbijartinî de nêzî sed da not ew tevlibûn çêbe. Gel dixwaze hinek tişta bigorîne, em vê wisa dixwînin. Spas. Arkadaşlar, başka sorusu olan yoksa tamamlayacağız. Teşekkür ediyoruz. Bu arada son olarak bir şey söylemek isterim. Eğer kayıttaysak. Ee, bugün on dört Mayıs seçimler yapılıyor. Halkın vergileriyle yayın yapan T R T ve T R T'ye bağlı televizyon kanallarının hiçbirisi bugün burada değil. Oylarını asla küçümsemek için söylemiyorum ama oy oranları binde bir bile olmayan siyasi partilerin önünde canlı yayın araçlarıyla bekleyip o partilerdeki gelişmeleri haberleştiriyorlar. Yine oyları binde bir olmayan siyasi partilerin adaylarının, genel başkanlarının oy kullanmasını canlı olarak yayınlıyorlar. Gördüğünüz gibi bugün burada T R T'ye ait hiçbir tane kanal yok. Türkiye'nin üçüncü partisinin siyasi mirasçısı olan e, Yeşil Sol Parti'nin genel merkezine T R T, e, halkın vergileriyle yayın yapan T R T bağlı hiçbir televizyon, hiçbir yayın kuruluşu yok. Bu onların son günü olacak. E, onlar da bunun son gün olduğunu bilerek tadını çıkarsınlar diyorum. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.